Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümlerinde neler olacak? Uzun bir süredir sizden ayrı kalmıştım. Tekrar karşınızdayım. Umarım bu videoyu beğenirsiniz ve e, bana da desteklerinizi gösterirsiniz arkadaşlar. Gerçekten sizi çok özlemiştim. İnşallah bundan sonra bu kadar uzun süreli bir ayrılık söz konusu olmaz diyelim. Allah hepimizi birbirimize bağışlasın ve hemen videomuza başlayalım. Çok çok uzun zaman önce bu günleri görmüştük. Bir bebek haberi bekliyorduk ve ben izliyordum, ara ara bölümleri izliyordum. Fakat paylaşım yapamıyordum. Neyse ki bebek haberi geldi. Tabii şu anda bebeği muhafaza etmek bir o kadar önemli. Bu süreçte Azade'nin de artık Dilan'ın yanında yer alması daha güzel oldu. Gerçekten Azade'nin de artık Dilan'ı bir hanım ağa olarak görmesini, onu kabullenmesini çok sevindik. Ancak Fırat ve Gül meselesinde bu şekilde olmayacak. Orada yine Azade'nin Fırat'la Gül'e, o konağı da dünyayı da zindan edeceğinden eminim. Bakalım ne olacak o tarafta da. Şimdi Fırat'ın Hasan'ın oğlu olmadığı gerçeği var. Bunu Azade biliyor. Hatta Hasan bile Fırat'ın kim olduğunu bilmiyor. Peki Fırat kim? Arkadaşlar ben uzun zamandır Fırat'ın Kudret Bey'in öldü zannettiği oğlu olabileceğini düşünüyorum. Diğer ihtimallerden birisi de Azade'nin işte Berivan teyzenin çocuğu olma ihtimali olabilir mi? Yani hani Berivan teyzenin bir çocuğu oldu ve Azade onu kıskandığı için onu kaçırttı ondan ve bu şekilde Hasan'ın yanında mı büyüttü? Bir ihtimal ama Berivan teyze biraz büyüktü. Yani onun bir çocuğu olmuş olsaydı en azından Baran kadar falan olurdu yani. Hatta Hasan kadar olurdu değil mi? Ben yine Kudret Bey'in oğlu olma ihtimalinin biraz daha ağır basacağını düşünmekteyim. Şu anda tek sır o. Yani e, tamam e, bir de şey var. Cevahir meselesi var ama e, ben Cevahir'in çok uzun süre dizide kalmayacağını düşünüyorum. Yavaş yavaş sonun, sonuna doğru yaklaştık gibime geliyor. E, Cevahir son hamle olarak Dilan'ı kaçırmak isteyecek, ona zarar vermek isteyecek ve e, inşallah hiçbir şey de yapamayacak. Bakın burada e, gördüğünüz gibi Gül ve Fırat yan yana e, omuz omuza vermişler. E, hakikaten onların da sınavı çok büyük. Yani Gül niye taktı bu meseleye bu kadar bilmiyorum ama tamam, hakikaten Cihan'ı e, vurmuş olması, Cihan'ı vurmak istemesi çok kötü bir şey ama e, aslında bütün bunları Hasan'ın zorlu, Hasan'ın zorlamasıyla yaptığını söylemiş olsa Fırat ve Hasan'ın yaptığı pislikleri de ortaya dökse çok daha güzel olurdu.
Fragmanda Hasan'ı hiç görmedik arkadaşlar. Bilmiyorum son durumları da ne. E, lütfen bu videoya aklınıza ne geliyorsa yazın. Hani ben bayağıdır uzak kaldım çünkü. Arada izlediğim bölümler oldu ama e, o kadar ağır bir e, hastalık geçirdim ki gerçekten çok kötüydü. Allah düşmanıma bile vermesin yani o derece. E, hepimizi de hastalıklardan, kazalardan, belalardan korusun diyelim. E, bir daha e, böyle çok uzun süreli hastalıklar yaşatmasın. Eskiden hasta olunca iki günde, üç günde geçerdi. Şu anda iki haftada bir e, geçmedi ve e, daha önce de geçirmiş olduğum şekilde, yani daha önce on gün, on, on iki, on üç gün beni hırpalamıştı. Bu sefer de iki haftadır, yaklaşık üç haftadır hatta e, zorluyor beni. Bakalım neler olacak. İnşallah tekrar kötü olmam. Bu aralarda da belim tutuldu. İki gündür çok fena bir bel ağrısı var. E, geldi mi ard arda geliyor arkadaşlar. <laughs> O yüzden artık hani ben e, şey yapmayayım, daha fazla konuşmayayım arkadaşlar. Yavaş yavaş videonun da sonuna doğru yaklaştım. Cevahir'e farklı bir plan kurgulayabilir Baran. E, bundan bahsetmek istiyorum. Yani Baran aslında Cevahir'in ne yapmak istediğini çözecek ve e, Cevahir'i oyuna getirecek diye düşünüyorum. Hemen yorumlara yer vereceğim. Bebekler ikiz mi acaba? Güzel olurdu. Sağlıklı gelsinler. Herkese mutluluk getirsin Azade'ye demiş. E, ah Gül, dünyanın kötülüğü, kötülüğünü sen mi kurtaracaksın? Mutlu ol yeter demiş. Ya hakikaten Gül neden taktı bu duruma? Ben de pek anlam veremedim. Çok geçmiş olsun kardeşim demiş Enes Deveci. Çok teşekkür ederim. İnşallah geçecek. Allah bir daha yaşatmasın. Dizimen nerelerdesiniz? Kaç gündür yorumlar yok, hayırdır? Hastaydım ne yazık ki. Ee, Azade'nin sonunda yüzü güldü. Karabeyli gelir demiş. Ee, Hasan yine ajantik, e, ha, ajanlık yapıyor. Cevahir'e haber veriyor. Gözünüz aydın, gözlediğimiz bu bebek haberi sağlıklı olsun demiş. E, Dizimen üzgün emoji atmış bir arkadaşımız da. İnşallah iyi olacağım, merak etmeyin. Çok güzel bir dua oldu, amin demiş. Dizinin ilk bölümden bu yana muhteşem oyunculuk sergiliyor Dilan. Doğallığından biraz uzaklaştı. Ümit ede-, ede-, ederim ki Dilan da kendine çeki düzen versin. Siz de çok güzel yorumluyorsunuz. Emeğinize sağlık. Allah yolunuzu açık etsin. Azerbaycan'dan selamlar. Dizimen neredesiniz merak ettim. Kaç gündür yoksunuz. İnşallah iyisinizdir. Allah'a şükür ölmedim ama, e, bayağı bir kötüydüm yani. Fırat'la Gül'e bir duvar çekti Hasan, çok kötü. İnat etme, git kocanla evinde rahat yat. Yazık Baran'a, Dilan gibi ters bir eşi var. İnatçı yani.
Ee, hani çocuğunun da öyle olmasından korktuğu içindir ki Baran her fırsatta sana çekmesin falan diyor sanki. Dizimen siz deyin, böyle bir eş söylese kalbi kırılmaz mıydı? Dilan da çok şımarık. E, Dilan gelmemekte haklı. Böyle sözleri sevdiğine söylenmez. Baran'ın ağzından çıkanı kulağı duyuyor mu? Dilan her defasında haklı. Çok seviyoruz Dilan'ı. Merhaba güzel sesli dizimenim. Maşallah sesin çok güzel. Yüzünü görmesek de eminim ki kendin de kalbin de çok güzel. Çünkü sesinden öyle anlaşılıyor. Allah sağlıklı uzun ömür versin. Çocuklarını bağışlasın ve hiç sıkıntın olmasın inşallah demiş. Murat Mehmedov, çok teşekkür ederim. Ee, bu güzel dua için binlerce kez amin ve aynısını da sizin için diliyorum. Allah sizin de ayağınıza taş değdirmesin. Şu anda bu videoyu izleyen herkes inşallah e, çok mutlu olursunuz. Her gün, her gününüz çok güzel geçer, çok huzurlu geçer. Allah size dert, keder, tasa, sıkıntı hiçbir şey vermesin. Hep mutlu olun inşallah. Ee, selam Dizimen, neden bizim diziyi arkaya attın? Oysa ki gözlüyoruz, Dilbar'ı ihmal ettiniz. Çok üzüldük, sebebini söylerseniz bilirdik. Dilbar'ı çok seviyoruz. Ee, bahçedeki kediler seni özledi, koptum gülmekten demiş bir arkadaşımızla. Ee, Zeynep, ha bu farklı bir yorum. Gül, Fırat'ın önceki hayatını bilmiyormuşsun gibi çok uzattın. Sonuçta Fırat kuzenini öldürmediği için babası e, görmezden geldi. Dilan çok inatçı, kendisini bir lütuf zannediyor. Dilan neden böyle yapıyor? Özünü naza çekir, Gül de öyle. Bu nasıl sevgi? E, aptal <laughs> Dilan demiş bir yorumcumuz da. Gül de delir- delirdi demiş başka bir yorumcumuz. Yine Dilan demiş bir yorumcumuz da. E, bence her şey aptalca, Dilan herkesi tedirgin ediyor. E, Allah'ın yanı sıra Dilan da e, ha Baran'ın yanı sıra herhalde demiş. Dilan çok saçmalık yapıyor. Çeviri biraz garip olmuş arkadaşlar. Yine güzel kalp emojisi atan başka bir yorumcumuz. Videonun sonuna geldim. Yorumlar da buraya kadardı. E, lütfen aklınıza ne geliyorsa paylaşın. Yeni videomuzda yorumlarınıza yer verelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.